Of.
E, canım ablacığım, e, pazartesi dedin ama pazartesiye nasıl yetiştireceğiz?
Dikkatini çekerim Selda. Pazartesi dedim. Önümüzdeki pazartesi demedim.
Sen var ya sen, sendeki tam bir tüccar zihniyeti. Abla seninle ben el ele verirsek bu dükkanı üç ay içerisinde Türkiye'nin en karlı saatçisi yapabiliriz.
Ay hayır Selda. Yarın ilk iş işini çok iyi yapan bir saat tamircisi buluyoruz ve bu bozuk saatlerin hepsini tamir ettiriyoruz. Ondan sonra da hemen burayı elden çıkarıyoruz.
Tüccar zihniyeti var ama vizyon yok, vizyon. Neyse ki o da bende var. Abla bak, senin tüccar zihniyetine benim vizyonum bir araya geldiğinde düşünebiliyor musun?
Hayır dedim aa.
Abla bak yüzde elli iyi düşün.
Hayır.
Yüzde elli bir. Ha?
Hayır.
Hadi. Hadi. Hı? Bak teklifi duyan geliyor. Sen kimsin kardeşim?
Vefa Sporlu, Santrafor, Falso Mehmet.
Ha.
Friki kullanıyordum. Gerildim. Topa koştum.
Ha.
Bir baktım buradayım.
Biraz fazla falso verdin herhalde.
Anlaşıldı. Bu sihirli bir saat.
Ne?
Kardeş, sen şimdi o maçı yaptığın günü, saati ve dakikayı söyle.
on sekiz Nisan bin dokuz yüz altmış dokuzdu. Öğlen iki gibiydi. on beş dakika falan olmuştu maça başlayalı.
Demek ki saat ikiyi çeyrek geçiyordu. Şimdi saati ikiyi on dört geçeye ayarlıyorum. Söyle bakayım, o sırada kafana takılan bir şey var mıydı?
Ee, friki kullanıyordum. Topu sağ doksana mı atacağım, sol doksana mı atacağım karar veremedim.
Peki neye karar vermiştin?
Sağ doksana.
Sol doksana at. on sekiz Nisan bin dokuz yüz altmış dokuz. Hadi koş. Aa, aa, yine sağ doksana atacaktın değil mi?
Tamam tamam, söz. Bu sefer sol doksana atacağım.
Ay kafam çok karıştı. Ne oluyor anlatsana.
Selda, bu Ferit'in meşhur keşke saati.
Keşke saatimi.
Hı hı. Ferit bunu yüz yıl önce insanlar keşke dedikleri ana dönebilsinler diye keşfetti.
Ah.
Eğer başarılı olsaydı seri üretime geçecekti. Denemek için bir aileye verdi. O aileden insanlar keşke dedikleri anlarda Ferit'in yanına geliyorlardı. Ferit de onlara akıl verip yeniden geri gönderiyordu. Ama baktı ki insanlar hatalarını sürekli tekrarlıyorlar ve hiçbir ders almıyorlar. E sonunda bunu aldı ve sattı.
Ee?
O gün bugündür saatin nerede olduğunu bilen yok.
Sadece sihirli güçleri olan insanların yanında çalışır ve her saat başı çalışır. Yani şimdi biz ikimiz bunun yanındayız ya, her saat başı biri gelir.
E peki ne yapacağız şimdi?
Ferit'in yaptığını yapacağız. Yoldan geçen ilk normal insana bu saati vereceğiz. Ve bu saatte o zaman normal bir saat gibi çalışmaya devam edecek. Çünkü şunu sakın unutma Selda. Hayat bir kere yaşanır ve nasıl yaşanırsa yaşansın sadece öyle yaşaman gerekir.
Ay canım ablacığım benim. Ama Friki'yi ters tarafa attırdın.
E yoksa saat başı gelecekti Selda.
Hmm.
Hemen bu ikisini on sene önce yollamamız lazım. Çünkü Ferit zamanla oynama sihirini ortadan kaldırdı. Bir fikri olan var mı?
Hadi yine şanslısınız. Beş dakika sonra gelseydiniz fikir mikir kalmıyordu. Hadi geçmiş olsun. Bu işi de kazasız belasız hallettik.
Evet Melda hala. Ay çok teşekkür ederim. Ya şimdi benden ne dilersen dile.
Aa, söyledim ya Ayşegül. Yemek yapmama yardım edeceksin. Akşam Şükran Hanım'la Ceren'i yemeğe davet ettik. Babaları İstanbul dışına çıkmış. Hem onlar yalnız kalmasın hem de Şükran Hanım evde her şeyin normal olduğunu bir görsün.
<laughs> Bence de. Tamam, söz veriyorum yardım edeceğim. E, yalnız benim önce bir sınıfa gidip dosyamın orada olup olmadığına bakmam lazım.
Ayşegül.
Aa Selim.
Gel.
Gel. Selim.
Tam zamanda geldin Ayşegül, yeni bitirdim.
Aa inanmıyorum. Ne zaman yaptın sen bunu?
Sen bana bağırdıktan sonra hatamın farkına vardım. Bunun senin için ne kadar önemli olduğunun da. Ben de gittim, yıllıkları buldum getirdim.
Ben de o yüzden demek ki seni buralarda bulamadım.
Ben de seni bulamadım. Ama sonra sınıfta sıranın üstünde bu dosyayı buldum. Dedim sana bir sürpriz yapayım.
Ay sen bir tanesin. Pardon.
Ya o benim lafım.
Şu dosyaya bir bakayım. Ne kadar güzel olmuş. Evet. Okulun tarihini okulun mezunları yazar. Güzel. Aferin Ayşegül.
Sağ ol.
Ne? Aferin mi? İnanmıyorum ya, resmen suçüstü bastım sizi. Resmen torpil. Hatta siz yeğeninizin ödevlerini de yapıyorsunuzdur. Hatta ve hatta yeğeninizin daha yüksek not alması için masa başı oyunlarınızla anlaşma da yapmışsınızdır. Ama izin vermem ben bunlara. İzin vermem, anladınız mı? Ezdirtmem ben bu muhteşem ödevimi. Halkın sesine kulak vermek zorundasınız. Kızlar, gelin gelin.
İşte şimdi duyacaksınız halkın sesini ve karşı koyamayacaksınız. Bakın kızlar, şimdi size iki tane ödev göstereceğim. Siz de hangisi güzelse oylayacaksınız. Anlaştık mı?
Hı hı.
Hocam, burada beş tane tarafsız öğrenci var.
Beş mi?
Evet, bu üç öğrenci ve Rezzan'la Berna.
Bir kere Berna ile Rezzan tarafsız değiller.
Sen bir de iftira mı atıyorsun ha? Sor bakalım kendilerine taraflar mı tarafsızlar mı?
Hı.
Siz taraflı mısınız?
Hayır.
Hayır. Bak gördünüz mü kendileri söyledi. Tarafsızlarmış. Şimdi arkadaşlar bu iki ödevden hangisinin konsepti daha güzel? Bu mu? Yoksa bu mu?
Bu D Ö ve T S ne?
Üf, tabii ki Tuğçe'den önce ve Tuğçe'den sonra.
İyi de bu resimlerin bizim okulda bir alakası yok ki.
Arkadaşlar ayrıntılara bu kadar takılmayın, tamam mı? Ay yeter bu kadar baktınız. Şimdi söyleyin. Bu mu? Yoksa bu mu?
Aa, Pardon Selim.
Bu.
Bu.
Ay inanmıyorum. Bakın son kez söylüyorum. Arkadaşlar kırın zincirlerinizi, tamam mı? Rahat olun. İçinizden ne geliyorsa onu söyleyin. Size karşı çıkanlar olursa da karşılarında beni bulacaklar, tamam mı? Şimdi bir daha düşünün ve söyleyin. Bu mu? Yoksa bu mu?
Bu.
Bu.
Ya.
Ne?
Ama sen baskı altında kalmayın demiştin.
Sağ olun çocuklar. Hadi dersinize geç kalmayın.
Bay bay.
Ee, bana da müsaade.
Çok teşekkür ederim ya.
Rica ederim canım, benim için bir zevkti.
Biliyor musun, şimdi kendimi sana karşı çok borçlu hissediyorum. Bir şey söyle, hemen senin için bir şey yapayım.
Gerek yok Ayşegül.
Öyle deme. İçimden sana karşı bir şeyler yapmak geliyor.
O zaman basket maçına gelip oyuna girersen beni desteklemeye gelir misin?
Tabii ki. Büyük bir zevkle.
Anlaştık o zaman.
<laughs> Tamam, anlaştık.
Akşam görüşürüz.
Tamam.
Tamam. Görüşürüz.
Ayşegül. Ayşegül.
Efendim?
Ya bir şey sorabilir miyim?
Hı hı. Söyle ama ben seni şu anda hiç duyamam. Çünkü ben çok başka bir yerdeyim.
Sen şimdi akşam hem halana hem Selim'e söz vermedin mi? Ne yapacaksın?
Bilmem. <gasps> Bilmem. Eyvah, ne yapacağım şimdi?
Hangisini seçeceksin?
Şey, ya ben şimdi ikisini de kıramam. İkisi de benim için çok büyük iyilikler yaptı. O zaman bir şansımı denerim. Belki birinden birinin bana daha az ihtiyacı vardır.
Melda hala, Melda hala. Heh, Melda hala.
Ne oldu Ayşegül?
Ee, sana bir şey soracağım.
Sor ama sakın bu akşamla ilgili olmasın. Hele izin almakla ilgili hiç olmasın. Çünkü bu akşam sana çok ihtiyacım var. Şimdi sor bakalım.
E, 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 sen parfümünü mü değiştirdin?
Ay.
Evet arkadaşlar, bugünkü maç <coughs> çok önemli.
Koç, boğazınızda bir şey mi var?
Yok, biraz <coughs> sıktı da.
Koç, bu mu sıktı koç?
Aman hemen cıvıtmaya meraklısınız siz de. Hadi <laughs> ısınmaya başlayalım.
Hadi Cenk. Cenk hadi.
Hadi çocuklar.
Hadi beyler. Hadi beyler.
Selim, bir dakika konuşabilir miyiz?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.